İster banka kredisi, isterseniz elden yirmi dört ay senet yapıyoruz. İstanbul'un yoğunluğundan sıkılanlar, her yer beton, her yer araba, her yer şey diyenler, Karasu'yu bir gelip görmenizi tavsiye ederiz. Doğa güzelliğiyle yeşil alanları, denizi, bakın yeşil alanları, denizi ve havuzu. Böyle bir güzellik yok. Buyurun gelin, daireleri yerinde görün. Daire almayı düşünenlere, yani yatırım yapmak isteyenler ya da yazlık sahibi olmak isteyenler, on bin T L'si olan herkesi daire sahibi yapıyoruz. Daire sahibi olmak isteyenler bu yatırım fırsatını, bu tatil fırsatını, yani her zaman her yerde göremeyeceğiniz, bizim de her zaman yapamayacağımız bu fırsatı değerlendirmek isteyenler, gelip daireleri görmek isteyenler ekran altındaki numarayı arayabilirler. Biz Ekşioğlu İnşaat olarak iki bin on üç yılında tam tamına bin beş yüz seksen üç aileyi daire sahibi yaptık. Bakın tekrar söylüyorum. iki bin on üç yılında Sakarya Karasu'da bin beş yüz seksen üç tane aileyi Ekşioğlu İnşaat olarak daire sahibi yaptık. Ve bizim son fırsatlarımız, son kampanyalarımız. on bin T L peşinatı olan herkesi daire sahibi yapıyoruz. İsterseniz kalanını senet yapıyoruz. Sıfır faiz, vade farksız. Senet istemezseniz bankadan kredi çekiyorsunuz, konut kredisi. Her bütçeye uygun dairelerimiz var ki bu daireler de sıradan İstanbul'da yaşadığımız gibi ya da herhangi bir yerdeki dairelerden bahsetmiyoruz. Kıymetli izleyenler bakın lütfen. Daireleri görüyorsunuz. Havuzunuz var, su kaydırağınız var, kafeteryası, restoranı, marketi var. Siteden çıkıyorsunuz. Siteden çıkıyorsunuz, hemen karşınızda deniz. O deniz ki yirmi sekiz kilometre kum plajı var. Artık yazın nereye gideceğiz diye düşünmeyin. Böyle uygun fiyatlara bu kadar lüks daireleri sahip olma fırsatı şu an elinizde. Görüyorsunuz havuzlu site içerisinde güvenlik, denize sıfır. on bin T L'si olan herkesi daire sahibi yapıyoruz. on bin peşin hemen taşıt. Yapmanız gereken tek şey ekran altındaki numarayı aramak. Tabii bu şekilde daireler diyeceksiniz ki ya kardeşim çok pahalıdır. Havuzlu site içerisinde yirmi dört saat güvenlik, kamera sistemi, denize sıfır, yüz metre yüz elli metre mesafede, sitenin içinde kafeterya, restoran, market, yani beş yıldızlı otel. Değil mi? Çok pahalıdır yani beş yüz milyar, altı yüz milyar, üç yüz milyar değil. Biz Ekşioğlu İnşaat olarak öyle bir fırsat, öyle bir kampanya gerçekleştirdik ki kıymetli izleyenler hazır mısınız? Yatırım yapmak isteyenler, neden yatırım onu da anlatacağım. Tatil yapmak isteyenler, bir tatil yani kendisine bir yazlık almak isteyenler, yaz kış oturabilirler, kiraya verebilirler vesaire.
Neden yatırım yapabilirsiniz? Hemen bunu anlatalım. Şu an İstanbul'da yapılan üçüncü köprünün Karadeniz yolu Karasu'dan geçiyor. Yani bu ne demek? İstanbul'da yapılan üçüncü köprü bittikten sonra İstanbul'la Karasu arası elli dakikaya düşecek mesafe. Bakın elli dakikaya düşecek. Ne demek ya? İstanbul'da evinizden, işinizden çıktınız. elli dakika sonra hadi trafiğe takıldınız, yavaş gittiniz. Bir saat sonra yazlığınızdasınız. Havuzunuz var, kafeteryanız, marketiniz var, yirmi dört saat güvenliğiniz var. Resimlerde zaten görüyorsunuz. Çıktınız, deniziniz var. iki saat bir gün durdunuz, üç saat bile durabilirsiniz. Tekrar bir saat sonra evinizdesiniz. Yani İstanbul'un arka bahçesinde gizli cennet diyoruz. Resimleri görüyorsunuz. Kredi isteyene kredi, konut kredisi çekiyoruz. Anlaşmalı bankalarımız var. Eğer krediye bulaşmak istemeyenlere elden senet yapıyoruz. Bakın yanlış duymadınız. Bu ekranda görmüş olduğunuz yazlıklara sahip olmak için elden senet yapıyoruz. Asıl bomba geliyor. on bin lirası olan herkesi daire sahibi yapıyoruz. Yanlış duymadınız. Hem de bu ekranda görmüş olduğunuz dairelere. Tekrarlıyorum. on bin lirası olan herkesi daire sahibi yapıyoruz. Nasıl daire hem de? Havuzlu site içerisinde. Havuzunuz var. Ekranda görüyorsunuz havuzları. Aqua parkınız var. yirmi dört saat güvenliğiniz var. Sitede kafeterya, restoran, market var. Çıkıyorsunuz. Hemen yürüme mesafesinde iki dakika sonra denizdesiniz. Denize sıfır projelerimiz de var. on bin lira peşinatla bu daire sizin oluyor. Biz ailelere değil bireylere sesleniyoruz. Yazlık isteyenler buyursun, yatırım isteyenler buyursun. Ayrıca Karasu'ya Yenikapı Kartal'dan feribot seferleri başlayacak. Ya bu düşünebiliyor musunuz? Üçüncü köprü bitti. Karasu ile İstanbul arası yol kısaldı, elli dakikaya düştü. Artı feribot seferleri başladı. Sizin altmış bin liraya, yetmiş bin liraya alacağınız dairenin değerini düşünebilir misiniz? Ki bu on yıl sonra olacak bir şey değil. iki bin on beşte gerçekleşiyor bunlar. Yazlık isteyene yazlık. İstanbul'un arka bahçesinde. Gizli cennet, saklı cennet. İstanbul'a şu an bir buçuk saat mesafede. Ya görüyorsunuz daireleri arkadaşlar. Ne dedik? on bin lirası olan herkesi daire sahibi yapıyoruz dedik. Bu kadar basit. Hafta sonları cumartesi, pazar İstanbul'dan ücretsiz turlarımız var Ekşioğlu İnşaat olarak. Sabah sizi evinize yakın bir yerden alıyoruz. Geliyorsunuz, dairelerimizi görüyorsunuz, bakıyorsunuz. Akşam saat beş buçuk altı gibi tekrar evinizdesiniz. Daireleri görmek isteyenlere hafta sonları turlarımız da var. Yapmanız gereken tek şey ekran altındaki numarayı aramak.